Mengerler Egemer YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü çekimimizi yeni showroomumuzda Mercedes Cenneti'nde yapacağız. Bugün S serisiyle birlikteyiz. W222 ve W223 kodlu S serilerini kıyaslama yapmayacağız. Aslında yeninin üzerinde daha çok duracağız. Fakat eskiyi de görmek için yan yana park ettim onları. Eski dediğime bakmayın, 15 gün öncesine kadar aslında bu da yeniydi, son modeldi. Artık bu son model. Fakat ikisi de birbirinden güzel, ikisi de birbirinden değerli. Yorumlarda hangisini beğendiğinizi ve kafanızdaki tüm soruları yazabilirsiniz. Evet, araca geçelim. Kapı kolundan başlayalım. Kapı kolunu biraz okşadığımız zaman bize kapı kolunu veriyor. Ve aracı açıyoruz. Evet, içi gerçekten olağanüstü. Gördüğünüz gibi ambiyans ışıkları tamamen yeni nesil. Kapısını da şöyle göstereyim. Gelelim aracın arkasına. Evet, arkada çok büyüleyici. Birazdan bunların ne işe yaradığını, detaylarını hepsini konuşacağız. Kapı kollarını göstermek istiyorum size. Aracı kilitlediğimiz zaman gördüğünüz gibi içeri giriyor. Camı kapatalım. Kadranlardan başlamak istiyorum anlatmaya. Bu gördüğünüz araba gerçekten biziz. Yani animasyonlu olarak sanki uzaktan bize biri bakıyormuş gibi. Mesela ben sol sinyalimi veriyorum. Burada da sol sinyalim açılıyor. Uzunlarımı yakıyorum. Gördüğünüz gibi. Dörtlüleri yakıyorum. Kadranlar bu şekilde yalın, sportif, bu şekilde 3 boyutlu olarak, özel, klasik. Navigasyon şu an yüklü değil. Yardımcı biraz evvelki ekranımızdı. Burada da servis bölümü var. Burada araçla ilgili bütün detaylara ulaşabiliyorsunuz. Direksiyon ek yeri olmayan ahşapla kaplanmış durumda. Bu opsiyonel bir özellik. Bu araçtaki MBUX daha da gelişmiş durumda. Artık 4 koltukta farklı isteklerde bulunabiliyorsunuz. Kişisel MBUX'iniz var aslında. Sağ arka koltukta oturan bir şey isteyebiliyor. Sol arka koltukta oturan başka bir şey isteyebiliyor. Araba 4 kişiye de farklı hizmet verebiliyor. Burada içerik paylaşımı var. Ben burada dinlediğim bir şarkıyı arkada oturana verebiliyorum iki tarafa da. Klima menüsünde birinci koltuk sırası ve ikinci koltuk sırası var. Birinci koltuk sırasındayım. Bu tarafın havalandırmasını açtım. Sıcak yaptığım takdirde buradan ambiyans ışıkları kırmızı olarak, mavi olarak gidebiliyor. Tavanda da artık ışık sistemi komple değişmiş durumda. Bunun içinde hem hoparlör, Burmester hoparlör hem de ambiyans ışığı geçiyor. Medya ekranında 360 kamerayı göstermek istiyorum size. Bu da gerçekten artık kendini aşmış durumda. Far açma grubunu yöneten düğme buraya alınmış durumda. Eskisi gibi burada değil artık. El freninin tasarımı değişmiş. Start stop düğmesi far düğmesiyle aynı tasarıma sahip. Vites ve sinyal kollarımız değişmiş durumda tamamen. Tüm Mercedes'lerden bildiğimiz koltuk şeklinde olan koltuk konumlandırma tuşlarımız artık S serisine sabitlenmiş durumda. Yani önceki nesillerdeki gibi oynamıyor. Sadece biraz fazla bastırıyoruz. Mesela ileri alırken gördüğünüz gibi tuşlarda hiçbir şekilde oynama yok. Araçta koltuk ısıtma, koltuk soğutma hepsi var. Bu da yan taraftaki koltuğumuzu kumanda etmemize yarıyor. Önceki E serilerinden hatırlıyoruz. Aracın kilitlerini açıp kapama tuşları da iç kapı koluyla tasarım bütünlüğüne sahip. Cam tuşları değişmiş durumda. Burmester ses sistemi aşağıya konumlandırılmış durumda. Yani gördüğünüz gibi araç tamamen değişmiş, tamamen farklı olmuş. Bundan sonra önümüzdeki 10 yıl aşağı yukarı bütün Mercedes'lerde görebileceğiniz koltuk kumandaları, cam düğmeleri, far düğmeleri hepsi bu şekilde olacak.
S serileriyle ilgili söylenecek çok fazla şey var. Yani bu video aslında sabaha kadar sürebilir. Fakat kısa kesmek zorunda olduğumuz için belli başlı yerlere değineceğiz. Yeni S'ten başlayalım bahsetmeye. Öncelikle bize bakışından bahsedelim. Bize bakışı nasıl? Diğer serilerden farkı ne? Öncelikle far grubundan bahsetmek istiyorum. Far grubunda dikkat ederseniz 1, 2, 3 tane nokta var. Bu 3 nokta S serisi olduğunu ifade ediyor. 2 nokta olanlar E serisi. Yeni C serisinde de tek nokta olması gerekiyor. Yani bu denkleme göre. İkisinde de multi-beam far kullanılıyor. O yılların en üst segment far grubu multi-beam. Günümüzde en üstün bir altında yer alıyor. Digital Light dediğimiz yeni nesil far seçeneğimiz de var. Bu araçta multi-beam var. Bunların ikisinde aslında sistem olarak aynı far grubu yer alıyor. S serisinde neler değişti? Ölçülerde herhangi bir değişiklik var mı? Biraz bunlardan bahsedelim. Ölçü olarak biraz büyüme var tabii ki. Eskisine göre birkaç santim yükseklik olarak, genişlik olarak ve uzunluk olarak birkaç santimlik farklar var. Fakat baktığınızda siz de görüyorsunuz, çok bariz farklılıklar yok boyutlar olarak. Araçlara önden baktığımızda ne gibi farklar var? Aslında yüzleri artık tamamen değişti. Çünkü S serisi 2013 yılında çıkmıştı. 2018 yılında makyaj görmüştü. 2 sene bu şekilde kaldı. Daha sonra 2020'nin ikinci yarısı itibarıyla da, aslında sonu itibarıyla diyebiliriz. 2021 model aslında bu araba. 2021 yılında da artık yüzü tamamen değişti, kasası tamamen değişti, içi tamamen değişti. En büyük <laughs> farkı aslında içinde.
Şu an buraya oturduğum için önümdeki ekran açıldı. Sistemi başlat dediğim zaman. Bu arada bu ekranlar önceki nesilde uzaktan kumanda vardı. Ekranlar dokunmatik değildi. Artık dokunmatik olmuş. Yani dokunmatik olmasa da olabilir. Çünkü burada aracın iPad tarzında bir donanımı var. Buna bastığım zaman
gördüğünüz gibi bu S serisinde tek parçalı stop grubu yer alıyordu. Aynı şekilde E ve C serilerinde de bu devam ediyordu. Fakat yenisinde çift parçalı stop grubuna geçildi. Artık bagaj kapağında da stop lambası var. Bu da Mercedes'in yeni arka yüzünü bize gösteriyor aslında. Yeni S serisinde en çok ilgimi çeken özellikten bahsetmek istiyorum. Arka lastiğin sağa ve sola 4,5 derece açıyla dönebiliyor olması. Bu gerçekten çok etkileyici. Manevra kabiliyeti açısından ve görsellik açısından gerçekten olağanüstü.
Virajlarda da ayrıca yol tutuşunu arttırmaya yarıyor. Opsiyonel olarak 10 derecelik açıyla dönen arka tekerlek de ayrıca satın alabiliyorsunuz. Peki eski ve yeninin motorlarının arasında ne gibi fark var? Ondan biraz bahsedelim. Eski olan 340 beygire sahipken yeni olan 330 beygire sahip. Tork anlamında hiçbir değişiklik yok. İkisi de 700 Nm torka sahip. Sıfırdan 100'e kalkış sürelerinde de hiçbir değişiklik yok. 5.4 saniyede ikisi de sıfırdan 100 km hıza ulaşıyor. Dediğim gibi sadece 10 beygirlik bir düşüş var yeni kasada. Bu da gördüğünüz gibi, verilerden de gördüğünüz gibi hiçbir şekilde güç kaybına sebep olmamış.